otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı coşku ve gurur içinde kutluyoruz. Bu özel gün Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin sembolüdür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğindeki Türk ordusu otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide büyük taarruz ile zafer elde ederek Türk milletinin bağımsızlığını kazandı. Bugün bu zaferin mirasını daha da yüceltmek ve Türkiye'yi daha ileriye taşımak için bir aradayız.
Bazı zaferler sonsuza dek kutlanır. Bazen zaferler bir ülkenin kaderini belirler. Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman milletimizin açtığı zafer yolunda medeniyet için ilerlemeye devam ediyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Şanlı tarihimiz var zaferlerle dolu. Şerefli geçmişiyle bir millet ki onurlu. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramımız, düşmanın konulduğu günü kutlamamız. Tanı Türk milletini, tanı ve ay ve yıldızı. Düşürme bu bayrağı ve sev tek vatanımızı.
Zafer Bayramı kutlu olsun.